Forno'ya geldik. Burası tam Trevi Çeşmesi'nin karşı tarafında yer alıyor. Yan taraftaki kafeyle birlikte servis yapıyorlar. Genellikle öndeki masalarda oturanlar kafeden kahvaltılarını alanlar, ponçiklerini alanlar. Burası ise bir şarküteri. Tabii burada genelde kahvaltılık olarak satılanlar tatlı şeyler, kruasanlar vesaire. Buranın harika sandviçleri var. Çok şık bir sandviççi. Geri kalanında ise dükkanın peynir ve şarküteri çeşitleri var. Burası ise biraz önce sözünü ettiğim kafe kısmının görseli. Geri kalanı ise şık bir İtalyan marketi ve güzel kızım. Evet, <clears throat> Starbucks Roma deneyimi için <clears throat> ilerliyoruz. Çok güzel. Yüksek tavanlar. Harika bir bar. San Silvestro, Roma, İtalya diyor burada. Hediyelik kısmı tabii ki çok keyifli. Yılbaşı ile birlikte Roma'ya özel ürünleri de koymuşlar. Kupalar ve soğuk termoslar 25 euro. Sıcak termoslar ise 35 euro. Çok çok şık. Bunlar da geri kalan hediyelik ürünler. Kahve köşesi burada.
Burada dünyada ilk kez Starbucks bir şey denemiş. Alkol servisi yapıyorlar. Onun içine böyle bir lounge ayırmışlar. Bar Mixato demişler adına da. Şöyle menüyü bir bakalım. Tüm alkollü içecekler mevcut. Starbucks özel kokteyller yapmışlar. Bildiğiniz bir bar. Ama dünyada ilk kez Roma'da denemişler. Daha çok öğleden sonra insanlar burayı tercih ediyorlarmış. Şu anda Starbucks'ın içinde normal kahve içilen bir alan olarak kullanılıyor. Ama öğleden sonra buraya özel alkol servisi yapıyorlar. Evet Sevilay Hanım, İtalya'ya geldik. İtalya'da bu kadar kahve var, kahveci var. Ana vatanı burası havalı kahvelerin. Neden Starbucks?
Açıkçası Starbucks'tan kahve almak gibi bir niyetim yoktu ama kızım farklı bir pembe bir içecek denemek istediği için girdik. Hadi ben de bir latte içeyim dedim. Ve bugüne kadar geldiğim hiçbir İtalya seyahatinde de ben Starbucks'tan kahve içmeyi kendime yakıştıramamıştım. O kadar güzel mekanlarda içtiğimiz kahvelerden sonra. Ta ki bugüne kadar yanılmışım. Çünkü gerçekten buradaki Starbucks'ta kullanılan süt, çekilen kahve ve size yaşatılan deneyim apayrıymış. Milano'da bir gitmiştik en büyük rezerv mağazasına Starbucks'ın. Ama burası da farklı konsept bir mağaza. Ve gerçekten lattesi Türkiye'de içtiğim lattelerden çok farklı. Çok keyifli, çok lezzetli. Bence mutlaka deneyin.
Karım böyle diyor. Ben kesinlikle Ben dinledim, kazandım. Siz de dinleyin, siz de kazanın. Evet, ara sokaklarda harika bir kasap dükkanına rastladım. Tam geleneksel bir İtalyan dükkanı. Haliyle yılbaşı için müthiş süslemeler yapmışlar. Kimliği olan şu an ustalar dükkanı hazırlıyor. İçerisi harika gözüküyor. Sorry. Ciao. Klasik insan doğumu senaryosunun başka bir versiyonu. Burada da imgelenmiş. Ve dükkan her şeyiyle harika görünüyor. Mermer kapı. Wow. Müthiş bir ayrıntı. Malum yeni neslin keyif anlayışı farklı. Uzak Doğu esintileri, animeler bol bol hepsi için göz bebeği şu anda. Ve tabii ki böyle bir dükkan bulmuşken Star Shop Roma girmesek olmazdı kızımla. Dün çok güzel bir karakter aldık. Onun bir parçası kaybolmuş. Geldik, bulmuşlar. Her yer anime, çizgi romanlarla dolu. Müthiş bir arşiv. Günümüz kütüphaneleri diyelim. Sadece gelip satın alıyorsunuz ve Funko Pop çılgınlığı öyle böyle değil. Ne istiyorsanız özellikle anime karakterleri yerden tavana kadar. Dur. Ve bunlar daha raflarda yerini almamış olanlar. Funko Pop'larımızın geri kalanı ve modeller burada. Yukarıda devasa karakterler. Burada da figürler. Biz dün buradan çok güzel figür aldık. Daha doğrusu Zeynep'in ilk figürünü aldık buradan. Ancak bir aksesuarını bulamamıştık. Geldik. Unuttuğumuz şeyi fark etmişler. Bizim için saklamışlar. Şimdi de aldık onu. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir koleksiyon var burada. İnanılmaz bir arşiv var.
Kasa önünde küçük küçük hediyelik şeyler tabii ki. Funko Pop'lar, mini mini Funko Pop'lar var. Dün onlardan da aldık. Ve buranın şöyle bir özelliği var. YouTube'da da yayın yapıyorlar belli ki. 100.000 takipçiyi geçmişler YouTube'da. YouTube'da onlara bunun karşılığında böyle bir plaket göndermiş tabii ki. Hello, ciao. Tabii böyle inanılmaz, ciao. İnanılmaz çekici bir vitrin. Çocuklar için. Çocuklar dediğim artık bu konu yaştan bağımsız. Ve herkesin ilgi odağı. Evet. Meğer Sasha Shop Roma çok bir influencer'mış TikTok'ta. Biz de şöyle gördük. Bir iki kişi, you welcome, you welcome, ciao.
Ciao, grazie.
Ciao.
Best wishes for New Year.
<laughs> Thank you. Also
Baktık bir iki kişi fotoğraf çektiriyor. Eksik kalır mıyız? Biz de çektirelim dedik ve Zeynep'le bir anısı olmuş oldu. Yarın öbür gün adam çok ünlü olur, öyle olur, böyle olur. Bulunsun bir kenarda ya, işe yarar. Deriz ki böyle böyle bak, biz de kendisiyle işte tanıştık. Biz tamamız değil mi? Bitirdik işimizi.
Vallahi bunu alabilirsem içeride de bir tane daha diyordu almak istiyorum ama bilmiyorum.
Evet. Ne? Hadi bakalım. Roma ile ilgili birkaç not aktarayım dedim. Bir kere taksicinin ilk geldiğimiz gün söylediği 7 tepeli şehir algısı beni çok etkiledi. Tıpkı İstanbul gibi. 7 zaten çok önemli bir sayı. Hayatın her yerinde olan ve her şehirde üzerine oturtabildiğimiz bir sayı 7. İkincisi harika meydanları ve her meydanda havuz ve çeşmeleri. Hayatın sırrı bence. Adamlar bunu bilmem kaç asır önce çözmüş. Üçüncüsü, diğer Avrupa şehirlerine göre şehir merkezi çok geniş. Öyle 1, 2, 3 ana cadde üzerine değil.
Gez gez bitmez dedikleri ve Roma'ya bir haftaya yakın süre ayırmalısınız dedikleri bu ki biz müzelere bilet olmadığı için internette Vatikan'a gidemedik. Çünkü malum İtalya'nın vize sıkıntısından biz de nasibimizi aldık. 22 Ağustos'ta verdiğimiz pasaportları içeriye tam 4 ay 5 gün sonra alabildik. Gelmekten neredeyse bir hafta önce diyelim. O yüzden de baktığımızda buralara bilet kalmamıştı. Vatikan'a gidemedik ki bu Vatikan'a gidemediğim halde söylediğim bir zaman algısı. Ama şehir kesinlikle çok keyifli, her yerde her şey var. Çok çok büyük olmasına rağmen tüm alışveriş noktalarını birbirine bağlayarak diyeyim. Çünkü bir yere toplamışlar diyemiyorum. Çok geniş bir alana yayılıyor. Her markanın en az 3-4 şubesi var burada. Ama kesinlikle diğer küçük işte Venedik, Milan, Bologna ya da nereye gittik geçen sefer Floransa gibi öyle bir cadde üzerinde toplanmış değil. Çok yayılmış, çok zaman harcamanız, çok zaman ayırmanız lazım. Diğer taraftan da yeme içme işi. Tabii ki merkezi doğru. Her şeyin belki de en güzeli ve en çoku burada. Yani sayısız makarnacı, sayısız pizzacı, sayısız tiramisucu, sayısız bar, espresso yapan yerler mevcut. Ve inanın bilmediğiniz birine girerek sürprizler yakalayabiliyorsunuz. Biz böyle yaptık. Daha doğrusu bilinenlerde de yedik. Ancak ya kendi keşfettiğimiz ya da buradaki yerel halktan duyduğumuz lokal yerleri tercih ettik. Hepsi çok başarılıydı. Bunlara da şans vermenizi öneriyorum. Çünkü hep yemek istediğiniz şeyler zaten buraya gelmişken aynı. En az 2-3 yerde aynı ürünü deneyimleyip siz hangisinin iyi olduğuna karar verebilirsiniz. Kahve dediğiniz şey her yerde var. Biraz önceki Starbucks deneyimimiz dahil. 1.20-1.50 aralığında take away kahvenizi alıp keyifle devam edebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi masa ya da ayakta her şeyin en lezzetlisi, en vasatı ve en marka olmuş hepsi mevcut. Roma ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Devam edelim. Meğer bizim bu dükkanda deneyimimiz bitmemiş. Şöyle devasa bir Hello Kitty Funko Pop alıyormuşuz. Gerçekten çok güzel parça.
Çok limited edition. Bak 50.
Limited Edition'mış. 50 yılmış efendim, çok önemli.
50. yılı için.
79 numara Hello Kitty artık bizimlesin bebek. İstanbul'a geliyorsun.
So big, so big. Çok garip görünüyor.
Grazie mille. Meğer alışverişimiz bitmemiş. Çok da zor tahmin edilebilir bir şey değil ama. You're welcome bebeğim. Evet Zeynep Hanım.
Aa.
Bitmiyordu.
Tut.
Bitmiyor. Ha, bize mi göstereceksin kameraya? Evet efendim. Funko Pop gerçekten çok güzel ama.
Nasıl?
Müthiş bir Hello Kitty almışız. Hello Kitty'nin 50.
Şunun 75'e 76 numara.
yılı mı?
Bence en sadesi, en orijinali.
Öyle mi? Orijinal zaten. Bir çevir bakalım bize.
Hello Kitty 50 yıldır bu hayatta.
Hello Kitty 50 yıldır bu hayatta. Allah uzun ömür versin diyoruz Hello Kitty'ye ve onu 3 evetle poşete uğurluyoruz. Bundan sonra artık lütfen biz bir yerlere bakalım, olur mu güzel kızım? Güle güle kullan hayatım.
Devam. Bir saniye.
Sakın oraya gitmişken bunda yenir mi demeyin. Çünkü o kadar animeden sonra, o kadar figürden sonra tabii ki kızımın en çok istediği yere gelecektik. Harika bir dumplingçi burası. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Madem animelerden ve Japon karakterlerinden yola çıktık, Zeynep'in isteği üzerine dumpling yemeye geldik bu sefer.
Baksana be, how many are you?
Çok cici bir nokta. Via del Corso'nun arasında, adı da Bao Bao Chinese Dumpling Restoranı.
Şimdi biri de var.
Bu sefer değişiklik olsun dedik.
Aa, buranın Wi-Fi'yi de varmış farkında.
Evet, Zeynep'in beef dumpling'i geldi.
Anne şu Çinli aileye baksana. Çinli aile bizden
Çok güzel gözüküyor. Yanında tabii ki uzak doğulu içeceği.
sonra geldi. Bir daha yap. Bir daha yap baba.
Evet, bu da bizim haşlanmış dumplingimiz. Tabii Zeynep'inki buharda olduğu için çok havalı geldi sunumu. Sırada mochi'miz var. Bakalım mochi'yi bekliyoruz.
Hadi afiyet olsun. Sonra demeyin İtalya'da niye başka şeyler varken bunu yediniz diye. Seviyoruz değil mi babacığım?
Bayılıyoruz.
Bayılıyormuşuz.
Pizzadan daha
Menüyü paylaşıyorum sizinle. Sebebi şu. Bu İtalya'da çok nadir rastlanan bir şey. Al götür fiyat ile masa servisi aynı. Evet, bu harika manzarayı sizinle bir de akşam vakti paylaşmak istedim. Fendi'nin muhteşem yılbaşı dekoru. Biraz yakınlaşalım. Öncelikle böyle harika bir yılbaşı ağacı yapmışlar. Önünde Zeyno şu an fotoğraf çektiriyor. Gelelim vitrine. Adamlar hiç çekinmemiş yılbaşı temasını vurgulamakta vitrinlerinde. Öyle ölçülü davranayım, onu bunu yapayım değil. Direkt abartarak kendilerince bir stil yapmışlar. Ürünü de sergiliyor. Aynı şekilde yılbaşı temasında vurguluyor. Aynı şey devam ediyor vitrinde. Evet, Roma'da pek çok dondurmacı var. Ama biz çok uzağa gitmeden galiba güzelini bulduk. Birkaç gündür bizimkiler burayı deneyimliyor. Hemen Trevi Çeşmesi'nin karşısındaki Gelatist. Gerçekten dondurmaları çok başarılı. Tabii ki bu iş damak tadı. Siz diğerlerini daha çok beğeniyor olabilirsiniz ama biz ailece buranın dondurmalarını çok beğendik. Uzağa git. Ama burası şöyle tabii bir zincir ve pek çok yerde şubesi var. Hatta bizim otelin altında dahi şubesi vardı. Ama dediğim gibi. Ciao.
Roma'dan, Fiumicino Havaalanı'ndan selamlar. Roma seyahatimizin sonuna geldik. Harika, çok keyifli bir tatil oldu bizim için ailece. Sonunda tabii ki bir koştur koşturumuz, bir nazar boncuğumuz olmasa olmazdı. Maraton sebebiyle tüm yolları kapamışlar. Ve biz ne yazık ki taksi gelebilen yollara koşmak zorunda kaldık. Hiçbir yere taksi girmiyordu şehirde. Bu da dediğim gibi seyahatimizin nazar boncuğu oldu. Şimdi Türkiye'ye dönüyoruz. Bu Roma'dan son anonsumuz. Bizim için her şey çok keyifliydi. Bir sonraki tatilimizde, seyahatimizde biz yine videolar çekmeye devam edeceğiz. Şimdiden herkese harika bir yıl diliyoruz.